Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'de Renault Megane dört yapacağız. Videoya geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam, bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, pabucum delik, haberin olsa da sobayı yaksan, yağmur iliğime geçti üstelik, İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sarhoşsan bunu çaldığım anda, saç baş darmadan açık saçıksan, bir de ufak rakı varsa masanda, içim ürperiyor ya evde yoksan. Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan, derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor ya evde yok. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım, İlk önce sıcacık banyoya soksan, sanırsın şu anda denizden çıktım. Oh, içim ürperiyor ya evde yoksan. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet Sokağı numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan, tepeden tırnağa sırılsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya evde yoksan. Ya evde yoksan.
Evet gençler, Car Parking Multiplayer'de Renault Megane dördümüzü bitirdik.
Gördüğünüz üzere. Ee, önünü ben videodan sonra, yani videoyu bitirdikten sonra birazcık yaptım. Çünkü video çok uzun sürmesin diye. Ee, gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Ben çok beğendim şahsen. Ee, jantınızı siz kendinize özgü yapabilirsiniz. Plakayı boş bıraktım bilerek kendinize özgü yapabilirsiniz. Ondan sonra fanusu siz isterseniz yapmayabilirsiniz, isterseniz yapabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.